Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere PROFİLO ankastre fırında zaman nasıl ayarlanır göstermeye anlatmaya çalışacağım. Normal derecenizi açtınız. Pişirmek istediğiniz şekilde ocağını seçtiniz. Şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. Uyarı düğmesine. Buradan da kaç dakika, mesela 40 dakika sonra. Bu şekilde alarmı kuruyorsunuz. Sizi uyarmasını bekliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Bir dakikayı alayım. Bir dakika sonra çıkacak sesi görün uyarı zamanı bittiğinde. Tamam dedim. Şimdi zaman bittiği zaman uyarı zili çalacak. Durduruyorum videoyu. Zaman dolduğunda bu şekilde sizi uyarıyor arkadaşlar. Düğmeye basıp uyarıyı kapatabiliyorsunuz. Bu videoda sizlere PROFİLO ankastre fırında zaman ayarlaması nasıl yapılır göstermeye ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.